Şimdi derin bir nefes alın. Günümüzde iç mekan hava kalitesini düzenlemek için hava temizleyici, nem alıcı, nemlendirici, iyonizer, ozon jeneratörleri ve UVC lamp gibi çeşitli cihazlar kullanılmaktadır. Ancak sağlıklı bir sonuç için tüm cihazları aynı anda yönetmek, hava kalite monitörlerini sürekli izlemek ve camı açmak gerekir. Tüm bu zorluklardan kurtulmanız ve sağlıklı bir yaşam için hava kalitesini 24 saat analiz ederek arttıran bir sistem hayal ettik. İç mekanda soluduğunuz havayı her zaman en yüksek kalitede tutan yeni bir deneyim. Sercare Sercare, akıllı yazılımıyla iç ve dış mekanda bulunan çok sayıda sensöre ait değerleri aynı anda analiz eder. Akıllı sensörler herhangi bir kirleticiyi algıladığında sistem otomatik olarak çalışmaya başlar. Gerektiğinde iç mekana temiz hava verir, Gerektiğinde ise kirli havayı dışarıya atar. SERCARE Sıcaklık, nem, karbondioksit, VOC, karbonmonoksit, PM ve ozon ölçümüyle partikül miktarı analizlerini aynı anda yaparak, hiçbir müdahalenize gerek kalmadan evinizin havasını tertemiz yapar. SERCARE zehirli gaz sensörleri ve duman ile mekanların daha güvenli olmasını da sağlar. Tehlikeli seviye durumunda tüm kullanıcılar sesli alarmla uyarılmakta ve ortam havası en yüksek verimde otomatik olarak temizlenmektedir. SerCare akıllı yazılım tarafından yönetilen bir koku ünitesine de sahiptir. Kullanılan kokular, havayı kirletecek hiçbir kimyasal içermemekte olup %100 doğaldır. Tam devir çalışmada dahi Düşük ses düzeyiyle neredeyse çalıştığını hissettirmez. Üzerinde bulunan nem alıcı ve nemlendirme üniteleri sayesinde nem düzeyi her zaman ideal seviyede olacaktır. Tüm cihazlarınızı aplikasyon ekranından takip etmek mümkündür. Sensörlerin verileri bulut teknolojisi sayesinde geçmişe dönük olarak da izlenebilmektedir. Ayrıca eko, standart, performans, tatil ve sessiz olmak üzere 5 farklı modda çalıştırılabilmektedir. Serkeir hem eski hem de yeni binalara takılabilmektedir. Özel geliştirilen montaj detayıyla her ölçüdeki pencere sistemine uyarlanabilmektedir. Üstelik evinizde hiçbir kırma dökme işlemi gerektirmeden sadece 45 dakika içerisinde kullanıma hazır hale gelmektedir. Serkeir, <Sessizlik> ev, ofis, okul, hastane, otel, bebek ya da özel hasta odaları gibi farklı ideal hava koşullarının ve çok sayıda senaryo kurgusuna sahiptir. Siz de daha kaliteli bir hayatı solumaya başlayın. Daha iyi nefes alın, rahat yaşayın.